Aslan Cimbom sahaya çıkar, kalbimizde tutku sonsuza kadar. Her golde, her zaferde sarı kırmızı renkte birleşiriz biz. Mertens pas verir, Icardi vurur, Muslera kalede aslan gibi durur. Yunus Akgün kanatlardan uçar, Osimhen fırtına gibi sahaya taşar. Fatih Terim ruhu hep bizimle, Okan Buruk yol gösterir her tribünde. Beş yıldızlı formamızla haykırırız, her zaferde gönlümüzde coşarız. Fatih Terim ruhu hep bizimle, Okan Buruk yol gösterir her an tribünde. Beş yıldızlı formamızla haykırırız, her zaferde gönlümüzde coşarız. Galatasaray şampiyon Cimbom, beş yıldızla tarihi yazar her yol. Icardi vurur, Mertens atar, Muslera kalede aslan gibi yatar. Kupa bizim, zafer bizim, Aslan Cimbom seninleyiz biz. Tribünler dolu, sesimiz göğe çıkar. Her tezahürat kalplerde yankılanır. Bayraklar dalgalanır, marşlar yükselir. Sahada zafer için aslanlar koşar. Her gol sonrası alkışlar çınlar, taraftar coşar, kalpler bir olur anında. Şampiyonluk yolunda hep birlikteyiz. Kupa bizim, tarih yazılır sahada. Yunus koşar kanatlardan rüzgar gibi, Osimhen gelir tarih yazar gibi. Mertens pas verir, Icardi vurur, Muslera kalede aslan gibi durur. Galatasaray şampiyon Cimbom, beş yıldızla tarihi yazar her yol. Icardi vurur, Mertens atar, Muslera kalede aslan gibi yatar. Kupa bizim, zafer bizim, Aslan Cimbom seninleyiz biz. Galatasaray şampiyon Cimbom, beş yıldızla tarih yazar her yol. Icardi vurur, Mertens atar, Muslera kalede aslan gibi yatar. Kupa bizim, zafer bizim, Aslan Cimbom seninleyiz biz. Tribünler dolu, sesimiz göğe çıkar. Her tezahürat kalplerde yankılanır. Bayraklar dalgalanır, marşlar yükselir. Sahada zafer için aslanlar koşar. Haydi Cimbom, haydi aslanlar, stadyum şarkılarla çınlasın. Zafer bizim, aşk bizim, sarı kırmızı kalpler hep bir arada. Kupa bizim, zafer bizim, Aslan Cimbom, seninleyiz biz.
Haydi Cimbom, haydi aslanlar, stadyum şarkılarla çınlasın. Zafer bizim, aşk bizim, sarı kırmızı kalpler hep bir arada.